Herkese merhabalar. Babacan Yemeklere hoş geldiniz. Bugün 3 malzemeyle harika bir patates tost yapıyoruz. Yapımı da çok basit. Göreceksiniz. Patatesleri rendelemekle başlıyoruz işe. En önemli püf noktalarından bir tanesi patateslerin suyunu iyice sıkmaktır. Hiç su kalmamasına dikkat edin. İstediğiniz kadar patates yapabilirsiniz. Biz 5 patatese 2 tane de yumurta ekledik. Patates tuzu sever biliyorsunuz. 2 kaşık tuz atıyoruz. İstediğiniz farklı baharatları da ekleyebilirsiniz bu aşamada. Önemli püf noktalarından bir tanesi de yağlı kağıt. Zaten yağlı deyip de geçmeyin. Mutlaka yapışır. Ekstra yağlamanız gerekiyor bu iş için. Patatesleri çok kalın olmayacak şekilde yayıyoruz. Birkaç dakika tost makinesinde piştikten sonra içerisine kaşar ve sucuk ekliyoruz. Burada yine içerisine siz de başka bir şeyler ekleyebilirsiniz. Toplamda 15 dakikada bu hale geliyor, hazır oluyor.
Görüntüsü de tadı da nefis oldu. Herkese afiyet olsun.